Selamünaleyküm arkadaşlar. beş Ağustos Cumartesi. Evet arkadaşlar, saat şu anda tam yedi buçuk. Sabah postasında Alpay abi kuşları uçurdu. Şu anda da ben uçuruyorum. Evet, yavrular iyice başladı arkadaşlar. İki yavru da iyice kafayı kaldırdı. Evet, güneş batıyor, tam gözüme geliyor, görüyor. Denk, ha, şimdi görüyorum. Yükseliyorlar. Evet, bu gök kırganat iyice sertlemiş. Arapların da ikisi de sertlemiş. Öbüründe daha bir numara yok. Bu da karga. Bizim kuşların özü. Kırçıllı mırçıllı. Grili mırili. Evet, Arap dün sıktaydı şu yavru. Dişi olan, yani ak kuyruğu olmayan, düz olan yavru. Bugün biraz rahatlamış. Dün vura vura gitti o tarafa. Şu direğe kadar gitti, geri geldi. Şu gök kirli akkuyruk takkalı. Allah versin. Dün bir kere bel kırdığını gördüm. Evet, gök kırganat ayrıldı. Demek ki iyice sıkmış kendini. Dün iyiydi. Tek uçabilir. Aslında da işte işlerim var, gelemedim. Evet, gördüğünüz gibi araba kuyruk kafayı kaldırıp beş altı tane vuruyor. Evet, çok yükseliyorlar. Çok da hala alamet değil. Ne olur ne olmaz. Fazla da yükselmeseler iyi olur. Öbür yavrular bir türlü getiremedik. Bugün getirecektik, yine erteledim. Yarın inşallah getirir. Evet, sertleyen yükseliyor. Şey yapmaya aşağıda kalıyor. Bir taraftan da iyi bir şey. Çünkü onların yükselmesini de engelliyor. Yoksa onlar gittikçe gider yani. Kayboluncaya kadar çıkarlar. Evet, kadrajdan çıkmışlar, yakalayamadım. Bayağı yüksekteler şu anda, bir iki yüz metrede varlar. Evet, denk getirip yakalayamadık hala. Allah Allah. Çekmiyor mu orayı? Çekmesi lazım. Evet, bunda bir tane de aslında kendisinin yakalam. Allah, boynumuz kırılacak. Of. Ha. Allah, tesadüf de olsa yakaladım, demek ki çekiyormuş.
Evet, korktular. Bak, araba kuyruk bayağı seri. Birbirini korkuttular. Valla bu sene çok kaybımız var arkadaşlar. Yani daha da kaybetmeye tahammülüm yok. Aslında bunları keseceğim de. İkisi de beşinci kanatta. Arapların ikisi de beşti. Ee, şey öbür yavru küçük. Daha belki bir tane attıysa atmıştır. Çünkü daha cızıklarken uçurmaya başladım ben onu. Mesut'un yavru gök kırganat. Evet. Bu yavru da burada geziyor. Onu indirtmesek iyi olur. Gerçi onlar da aşağı gelmeye başladılar. Ve yine tehlikeli sulardalar arkadaşlar. Yine yüz metrenin civarındalar. Vallahi boynum ağrıdı. Video çekmek kolay değil arkadaşlar. Hı, yakaladım. Evet. Dişi Arap. Dün hiç takladan gözünü açamıyordu. Bugün iyi. Evet, gökte bayağı güzel. Allah Allah, yine kaçırdık, kaybettik. Biraz küçültelim. Bulanık mı gösteriyor? Heh. Evet, iyice geldiler aşağıya. Zoom'u kapatayım da rahat çekelim. Arkadaşlar yavrular akşama kadar güneş alıyor. Felekleri şaşıyor yani. Güneşin altında bak şimdi tele çarpar. Çarpmayı bırak, kondu. <laughs> Diye ağzı bir karış açık. Kumrular da orada öbür ekelerin duramıyor da. Nasıl becerdi bunu anlamadım. Yavru kuş arkadaşlar her şeyi yapıyor işte, görüyorsunuz. İlk defa görüyorum ya. Elmamı atayım. Şşt. Taş atıp kafasını mı kırayım?
Bak bak bak. Göke bak. Sefer kurtaracak. Bakalım ne yapacak. Onun dermanı bitmiş. Belki de iki defa uçurdu Alpay'a. Bilmiyorum. Bakalım bunlar nasıl inecek. Evet, bu Arap. Yine bulandı ya. Şöyle yapalım. İkiye getirdim. Evet, birinden biri inse. Oyunsuz olan inse. Kele takkalak kuyruk. Şuna bak nasıl ağzını açmış ya. Arkadaşlar felaket bir sıcak. Gök kırganat yavru. Evet, oradaki buğdayı toplamışlar ya bu kumrular. Arkamını dönmeye gelmiyor. <laughs> Hemen yemi götürüyorlar. Şunu biraz ortaya çek sürsen bu da uçar. Şöyle ortada dur da kuşlar seni görsün. Çok güzel bir diş. Arkadaşlar yarın bu gök kırganadı tek atacağım. Çünkü bakın ayrılıyor. Vuruyor taklayı. Kuşa dayanacak gibi bir hali var. Ya Rabbi şükür. Evet. Araba kuyruk. Ya Rabbi şükür. Evet arkadaşlar, video uzuyor. Biri inince tek kalan olursa çekeyim. Evet arkadaşlar. Geri kalan üçü de indi. Ama <laughs> şu hala oluyor. Bunlar yedi sekiz dakika daha uçtular. Yani toplam on beş dakika uçtular. Ama o hala demek ki iyi bundan. Havada yüksekte iyi sıcak var. Biz gölgede duruyoruz. Belki ondandır. Evet arkadaşlar, videolarımıza desteklerinizi bekliyoruz. Ee, şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.